Başladı. Bildiğiniz gibi geçtiğimiz yıl Kasım ayında ilk duruşması yapılmıştı ama daha önceden de kamuoyuna yansıyan görüntülerde çok büyük bir sağlık skandalı patlak vermişti. Yeni doğan yoğun bakımlarında usulsüzlük yapıldığı, bazı bebeklerin ihmal sonucu yaşamını kaybettiği iddiası toplumda büyük bir yankı ve infial uyandırmıştı. İlk günden beri İstanbul Tabip Odası ve Türk Tabipleri Birliği olarak bu olayı takip ediyoruz. Bu olayın, bu skandalın münferit bir olay olmadığını, sağlık sisteminin sorunu olduğunu, sağlık sisteminin sorunlu olduğunu daha doğrusu hep söyledik. Ve burada yargılanan kişiler yanında kamuoyu vicdanında toplumun sağlıkta dönüşüm projesi olarak bize sunulan bu sistemi de tartışması gerektiğini, bu sistemin sorunlarının açığa çıkarılması gerektiğini söyledik. Dolayısıyla mahkeme salonlarında yargılananın aslında sağlık politikaları olduğu, siyasi iktidarın bunun yürütücüsü olduğunu hep söyledik. Bununla ilgili Türk Tabipleri Birliği bünyesinde oluşturduğumuz bir komisyonla bu olayla ilgili raporlar hazırladık ve kamuoyuyla paylaştık. Her duruşma öncesinde burada bilgiler verdik. Aynı zamanda hep bildiğiniz gibi bir meslek örgütü olarak bu olayda adı geçen ve haklarında suçlama bulunan hekim olan kişiler hakkında da bir disiplin soruşturması başlattık. Bu disiplin soruşturmasının ilerlemesi için, sonuçlanması için elbette ki davanın duruşmalarında konuşulanlar, söylenenler önemli. Ama Türk Tabipleri Birliği'nin disiplin yönergesi Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edildi. Ve bizim yürüttüğümüz disiplin soruşturması şu anda askıya alınmış durumda. Bizim gecikmiş adalet adalet değildir düşüncesiyle elbette burada yapılan yargılamalar sonucunda suçlu bulunan kişilerin cezasını alması ve suçsuz olanların da aklanması en önemli dileğimizdir. Ama temel dileğimiz, temel düşüncemiz ve temel yaklaşımımız Sağlıkta Dönüşüm Projesi'nin, yani sağlık politikalarının yargılanması ve ülkemizin sağlıkta yaşanan sorunlardan şu anki sistemin dışında herkese ulaşılabilir, nitelikli, parasız bir sağlık hizmetiyle ancak bu çözümün sağlanabileceğini, kamucu bir sağlık anlayışıyla, yani sağlığın bir ticaret değil, alınıp satılan bir meta değil, bir kamu hizmeti olarak sunulması yoluyla çözülebileceği gibi temel bir görüşümüz var ve bunu sunuyoruz. Başka türlü bu sorunun çözümü mümkün değildir. Bugün Yenidoğan Çetesi var, yarın başka çeteler ortaya çıkabilir. Mutlaka bu sağlık sistemi değişmeli, sağlığı ticaret olarak gören bu anlayış değişmeli ve halkın yararına herkesin nitelikli, ulaşılabilir bir sağlık hizmetini ücretsiz olarak alması, eşit olarak alması önemli. Biz bugün hem bu davayla ilgili görüşlerimizi tekrar kamuoyuyla paylaşmak, ayrıca Türk Tabipler Birliği Disiplin Yönetmeliği'nin Anayasa Mahkemesi tarafından iptal edilmesi ve meclise bir görev vermesi, ancak meclis henüz bu konuda herhangi bir girişimde bulunmuş değil. Bir an önce yasayı çıkartarak Türk Tabipleri Birliği'nin onur kurullarının işler hale gelmesini talep ediyoruz. Ben şimdi sözü hazırladığımız basın metnini okumak üzere Türk Tabipleri Birliği Merkez Konseyi 2. Başkanı Doktor Pınar Saip'e veriyorum. Buyurun Pınar Hocam.
Değerli basın emekçileri, değerli kamuoyu, hepinizi Türk Tabipleri Birliği adına saygıyla selamlarım. Yenidoğan davası bir an önce sonuçlandırılmalı, Türk Tabipleri Birliği ve tabip odalarının mesleki soruşturma yürütülebilmesi için kanuni düzenleme yapılmalıdır. Bugün kamuoyunun yakından izlediği Yenidoğan skandalı davasının 5. duruşması görülüyor. İstanbul Tabipler Odası ve Türk Tabipleri Birliği olarak bu skandal patlak verdiği ilk andan itibaren bu skandalı münferit bir olay olarak değil, sağlık sisteminin çöktüğünü gösteren bir olay olarak niteledik. Sağlıkta uygulanan piyasacı politikalar sonucu sağlık alınır satılır bir meta, hastalar müşteri, sağlık kuruluşları ticarethane durumuna getirilmiştir. Bunun doğal sonucu olarak daha yüksek kar etme amacıyla etik ve kanun dışı işlemler daha sık görülür hale gelmiştir. Bu gibi olayların yaşanmaması için uygulanmakta olan piyasacı sağlık politikaları terk edilmeli, sağlık giderleri genel bütçeden karşılanmalı, bütçede sağlığa ayrılan pay arttırılmalıdır. Sağlık sistemi kamusal olarak herkese eşit, ücretsiz, ulaşılabilir, nitelikli hizmet sunacak şekilde yeniden düzenlenmelidir. Böyle bir sağlık sistemi mümkündür. Eksik olan bu yönde müdahale bulunacak siyasi iradedir. Bilindiği gibi bu davada yargılanan hekimler hakkında Türk Tabipleri Birliği Disiplin Yönetmeliği çerçevesinde İstanbul Tabip Odası olarak soruşturma başlatıldı. Ancak Anayasa Mahkemesi Türk Tabipleri Birliği Kanunu'nun disiplin cezasını düzenleyen 39. maddesini anayasaya aykırı bularak iptal etti ve karar 29 Nisan 2025 resmi gazetede yayınlandı. Yüksek Mahkeme iptale gerekçe olarak disiplin cezalarına ilişkin yeterli hukuki belirginlik olmadığını göstermiş, Onur Kurulu'nun disiplin cezası verirken somut olayın özellikleri, eylemin ağırlığı ve oluşan zararın büyüklüğüne göre kamu yararı ile hizmet gereklerine uygun hareket etmesini sağlayacak yeterli ve gerekli mekanizmaların bulunmadığını belirtmiştir.
Anayasa Mahkemesi Türk Tabipleri Birliği Kanunu'nun 39. maddesini iptal kararı nedeniyle doğabilecek hukuksal boşluğun kamu yararını ihlal edebileceğinden bahisle iptale ilişkin kararın resmi gazetede yayınlanmasından başlayarak 9 ay içinde bu maddenin Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından yeniden düzenlenmesini talep etmiştir. Kanun maddesi yeniden düzenleninceye kadar anayasaya aykırılığı saptanmış olan bir kanun maddesi hükmüne dayalı bir işlem yapılması hukuk devleti ilkesiyle bağdaşmadığı için hali hazırda tabip odalarımızın onur kurulları ve Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu karar alamamaktadır. Boşa düşmüş vaziyettedir. Bu çok ciddi bir sorundur. Türk Tabipleri Birliği Anayasanın 135. ve 6023 sayılı kanunun 1. maddesi uyarınca mesleki deontolojinin korunması amacıyla kurulmuş kamu kurumu niteliğinde bir meslek kuruluşu olup halk sağlığına ve hastalara fedakarlık ve feragatle hizmeti ideal bilen meslek geleneklerini muhafaza ve geliştirmeye çalışmakla görevli kılınmıştır. Mesleki denetimi yapma yetkisi münhasıran Türk Tabipleri Birliği ve bağlı odalara aittir. Bu kapsamda hekimler hakkındaki etik ihlal iddialarını bağımsız şekilde yapacağı soruşturma ve kovuşturmalarla inceleyerek karara bağlamak hekim meslek kuruluşunun yetkisinde olduğu gibi aynı zamanda başlıca yükümlülüklerindendir. Türk Tabipleri Birliği ve Tabip Odaları meslek ilke ve kurallarına aykırı hareket eden hekimleri üye olup olmadığı fark etmeksizin etik ilkeler açısından denetlemeye yetkilidir. Bu kapsamda eylemlerin ağırlığına göre hekimlere uyarı, kınama, para ve geçici meslekten men cezaları verebilmektedir. Türk Tabipleri Birliği ve Tabip Odaları olarak bu yükümlülüğümüzü layıkıyla yerine getirmeye devam edebilmek için bir an önce 6023 sayılı kanunda düzenleme yapılması zorunludur. Bugün görülen davada sorumluluğu bulunan kişilerin adil bir yargılama sonucunda hak ettikleri cezaları almaları, suçu bulunmayan kişilerin aklanması elbette öncelikli isteğimizdir. Davada çok sayıda tutuklu sanık bulunması nedeniyle davanın geciken adalet, adalet değildir ilkesi gereği hızlı bir şekilde sonuçlandırılmasını arzu ediyoruz. Türk Tabipleri Birliği Yüksek Onur Kurulu ve 65 Tabip Odası'nın onur kurullarının önünde aralarında kamuoyunun yakından takip ettiği dosyaların da olduğu yüzlerce başvuru karara bağlanmayı bekliyor. Bunlar arasında bugün 5. duruşması yapılmakta olan Yeni Doğan Skandalı davası ile ilgili dosyada bulunuyor.
Bunların sonuçlandırılabilmesi için hızlıca iptal edilen maddenin yeniden düzenlenmesi gerekiyor. Aksi takdirde ceza alması gerekenlerin cezasız kalması hem suça teşvik niteliği taşıyacak hem de kamuoyu vicdanını zedeleyecektir. Türk Tabipleri Birliği tıbbi deontoloji kurallarını belirlemeye yetkili tek kurum olması nedeniyle ilgili heyetleriyle birlikte Anayasa Mahkemesi'nin kararının gerekçesinin uygun bir kanun teklifi önerisi hazırladı. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu'nda bugünlerde görüşülmekte olan torba yasaya kanun teklifimizin eklenmesini ve bir an önce yasalaşmasını talep ediyoruz. İstanbul Tabip Odası, Türk Tabipleri Birliği. Teşekkürler.
Sağlıkta ticaret ölüm demektir.
Sağlıkta ticaret ölüm demektir. Sağlıkta ticaret ölüm demektir.
Herkese eşit, ücretsiz sağlık.
Herkese eşit, ücretsiz sağlık. Herkese eşit, ücretsiz sağlık.
Teşekkür
Teşekkür ederiz arkadaşlar.